Evet değerli izleyiciler, hepinizi selamlıyorum. Ee, bir e, futbol akşamında yine Özcan Purde Hoca ile beraberiz. Özcan Hoca'dan hızlı davranıyorum ben bu defa ve İstanbul'un kalbi Eyüp Sultan'a Samsun'dan selamlar göndererek yayınımıza başlıyorum.
Çok, çok teşekkür ediyorum hocam. Silahı önce çektiniz. Biz de Eyüp Sultan'dan bütün Türkiye'ye selamlarımızı iletiyoruz.
Ee, hocam bugün e, T F F birinci Lig'de artık biliyorsunuz ismi de değişti. Spor Toto birinci Lig oldu. Ee, önemli bir maç vardı. Ee, iki büyük camia, iki büyük koç çarpıştı ee, ve yeni Adana Stadı'nın açılış karşılaşmasında Adana Demirspor'la Altay arasındaki maçı e, uzun süredir e, kötü sonuçlar alan Altay deplasmanda iki bir kazanarak e, tekrar lige bir geri dönüş yaptı. E, eğer kaybetseydi belki e, playoff için bile e, sıkıntılı günler yaşama ihtimali olacak olan Altay yeniden yarışın içine döndü bu galibiyetle. Şimdi her iki takımın da otuz sekizer puanı var. Adana Demirspor'da aldığı bu yenilgiyle yavaş yavaş e, ilk ikiden çıkma şansını da azalttı. En azından öyle söyleyelim. E, Marko Paşao e, iki gol attı. dördüncü ve beşinci dakikalarda yine yapacağını yaptı diyelim her zamanki gibi. E, gol sayısını da on altıya yükseltti. E, Adana Demirspor çırpınıyor ama e, olmuyor bir türlü. E, ilk, ilk kırk beş dakikada dört tane değişiklik. E, Mehmet Akyüz'ün kaçırdığı bir penaltı. E, hakemin e, oldukça kötü bir yönetimi vardı benim görebildiğim kadarıyla. Evet, benim kısaca gördüklerim bunlar hocam. Sen ne gördün Adana Demirspor Altay maçında?
Hocam öncelikle çok güzel bir stat olmuş. Yani Adana şehrine yakışmış. İki Adana takımı e, şehirlerini orada temsil edecekler. E, bu Adana stadında iki takımın bu stadı kullanması bana İtalya'da Inter Milan ortaklığını hatırlatıyor. Gerçekten de Adana'da Adanaspor ve Adana Demirspor oranın Inter'i Milan'ı, e, kardeşler ama her türlü rekabete açıklar. Geçen hafta da bunu gördük. Stat kendilerine hayırlı olsun. Zemin çok güzel olmuş. E, inşallah e, başarılarla dolu e, o statta güzel maçlar oynanır ve biz de e, gönül rahatlığıyla seyrederiz. E, maça gelince yani beklediğimin altında kalitede bir maç oldu. Açıkçası ben maçı bir köy dövüşüne benzettim. E, maçın ilk on dakikasında Altay çok hızlı girdi maça ve iki tane Marco'nun iki tane harika golüyle, yani bugün kimi örnek göstersek hocam, Tanju Vari diyeceğim ben buna. Türk futbolunun en büyük golcülerinden Tanju Çolak'ın böyle golleri vardı. Gerçekten iki tane ayak içini mükemmel şekilde kullanarak Altay'ı bir anda beşinci dakikada iki sıfır öne geç-, geçirdi ve Büyük Altay Geri döndüğü imasını yarattı hocam. Altayların çok önemli bir tezahüratları vardır. Büyük Altay diye bağırırlar. Gerçekten o şekilde girdiler maça ve on dakikada iki sıfırlık çok büyük bir avantaj elde ettiler. Fakat burada yani inanılmaz savunma hataları gördüm. Yani Adana Demirspor takımında merkezde oynayan iki oyuncu Talha'yla e, Semih ayağındaki bütün topları rakibe verdiler. E, kanattaki arkadaşları e, savunmanın göbeğine yardım etmediler. Gökhan'ın Gökhan İnler efsanesi var. Bundan evvelki teknik direktör Ümit Özat, Gökhan İnler kariyerinde bir oyuncu acaba Adana Demirspor'a geldi mi diyordu. Fakat hocam futbolu kariyer oynamıyor. Dün herkes iyiydi. Dün ben de iyi oynuyordum. Ama bugün sahaya çıksak neler yapabiliriz? Hiçbir şey yapamayız. Gökhan İnler de yani sanki emekliliğini yaşayan futbolcular gibiydi. Ben Gökhan'ın futbolculuğuna her zaman takdir etmiş bir insanım. Ama bugünkü hali benim hiç hoşuma gitmedi. Aslında ben Adana Demirspor futbolcuların bugünkü hali benim hiç hoşuma gitmedi. Gerçekten yani sahada dolaştılar. Oyunu değiştirecek teknik direktörün hamlelerine rağmen sahada hiçbir şey yapmadan e, ayağına gelen penaltıyı da kullanamayarak e, şu maçtan mağlubiyetle ayrılıp hem rakibini kendilerine yetiştirdiler hem de ikili avarajı Altay'a kaptırdılar. Adana Demirspor'da işler kötü gidiyor hocam. Yani biz sezon başında Adana Demirspor bu ligin üstünde bir takım. Böyle kadrosu var. Şöyle iyi oyuncuları var. Yani bu ligi alır götürür fikrindeydik. Fakat haftalar geç, geçtikçe e, giden gelen oyuncularla Adana Demirspor'un kalitesi biraz aşağı çekildi ve artık skor da alamamaya başladı. E, Hasan'ın da bugün cezalı olup olmamı, oynamaması orta sahada büyük bir zaaf yarattı. Adana Demirspor hocam yani kontratak futboluna yatkın oyuncularla oynuyor forvette. E, bu da başarıyı engelliyor. E, yani Adana Demirspor'un işi çok zor. Murat Başkan döndükten sonra ikinci mağlubiyetlerini aldılar. Yani oyuncular illa yani bir sopa mı gösterilmesi lazım top oynaması için? Oyuncunun işi bu. Hepsi belirli kariyerde, belirli kalitede oyuncular ama gerek, gerekeni yapmıyorlar hocam. Sahada gerekeni yapmıyorlar.
Şimdi aslında sopa dedin, o sopa aslında bayağı da gösterildi. Yani bir sürü oyuncu gitti. Tarık Çamdal son olarak sağ bek Tarık Çamdal'a da e, kadro dışı cezası verildi. Ya bugün de ne yapacaklar bilmiyorum. Mehmet Akyüz'e mi verecekler cezayı? Adam yeni geldi, penaltıyı da kaçırdı. Sahada da çok kötü oynadı.
Hocam ceza, ceza vermeyle bu işi çözemezsiniz. Bugün siz Tarık Çamdal'ı kadro dışı bıraktınız ve e, Resul'ü sağ bek oynatmak zorunda kaldınız. Resul'ü çıkarttıktan sonra da gene stoper ağırlıklı Semih'i sağ beki çekmek zorunda kaldınız. İşte burada kadro planlamasında hocam biz sopayı gösterirken yani oyuncuları kadro dışı veya sen buraya transfer ol, biz yenisini alalım, işte sana üç hafta ceza, şu kadar para cezası olarak değil hocam. Yani futbolcuların aklını başına alması için orada yönetimsel hamleler gerekiyor. Adana Demirspor camiasında e, bu tür şeylerin eksikliğini görüyoruz. Bugün ben teknik direktörün de ne yaptığını anlayamadım açıkçası. Yani bugün baktığınız zaman e, dört üç üç sistemiyle başlayan bir Adana Demirspor, e, Mehmet Akyüz'ü oyundan sonra, oyuna soktuktan sonra otuz beşinci dakikadan itibaren dört dört ikiye döndü. E, ikinci yarının başında Rangel'i oyuna alındığı zaman yani inanılmaz derecede dört bir beş taktiğiyle sahada beş forvetle e, rakibin üzerine gitmeye çalıştı. Buna rağmen etkili olamadı. Ben burada Altay takımına bir eleştiri getireceğim. Eğer Altay takımı kazandığı topları aralarında pa- paslaşıp zamanı oynamasalar, dikili oynamaya çalışsalar yani maçın ikinci yarısından itibaren iki üç tane daha gol atma şansına sahip olabilirdi. Fakat işte futbol böyle bir şey hocam. Bunları işte düşünmek lazım. Her zaman skoru arttırmak lazım. Penaltı gol olsa her şey değişebilirdi. Bir de maçın kırılma anı, maçın kırk üçüncü dakikasında Ege'nin Mehmet Akyüz'e veremediği bir pas var. Yani devre arasına iki bir girilseydi e, olay çok değişik olabilirdi ve Altay'a yazık olabilirdi. Yazık olurdu. Altay her ne kadar iyi futbol oynamasa da çok iyi mücadele etti. Bilhassa merkezde oynayan Berkay ve Lokman bugün sahanın en iyilerindendi ve Altay takımı e, iyi bir kaleci de bulmuş adam. Polonyalı adam iyi bir kaleci de bulmuş ve Altay takımı e, e, Osman Hoca'nın gelmesiyle ben geçen haftadan bazı yenilmesine rağmen bazı ışıklar verdiğini söylemiştim size. E, zamanla hem o hırsla hem taktiksel becerileriyle Altay daha yukarılara taşınabilir.
Hocam Mehmet Akyüz'ü biraz konuşsak. Mehmet Akyüz haftalar sonra biliyorsunuz ilk kez forma giydi. Talihsiz bir şekilde penaltı kaçırdı. Pek de iyi bir futbolda ortaya koyamadı. Ee, yani onun kariyerindeki bir futbolcu için ben üzüldüm doğrusu. Yani e, böyle olmaması lazım. Böyle gitmemesi lazımdı. Ee, yani onun da yapacağı çok bir şey yok belki. Penaltı dediğin şey kaçabilir de e, talihsiz bir şekilde. O herhalde kaçsın istemezdi ama şimdi ne yapacak bilmiyorum. Yani e, taraftarının şimşekleri üzerinde toplanacaktır.
Hocam Hocam şöyle bir şey, ben Mehmet Akyüz'ü orada kızmıyorum. Yani Mehmet Akyüz e, merkezde, ileri merkezde tek başına oynamaya alışmış, kanatlardan gelen topları değerlendirebilecek kalitede ve golcülüğü olan, bugün halihazırda Adana Demirspor'un en çok gol atan oyuncularından biri. Fakat bugün yani bir çorba taktiği diyorum ya ben zaman zaman buradaki yorumlarımda. Gerçekten Adana Demirspor e, Mehmet Akyüz girdikten sonra dört dört iki formatıyla sahada oyuna devam ederken birden e, Rangel'in girmesiyle tamamen bir e, tuhaf oyun anlayışına büründü ve o merkezdeki kalabalık da Mehmet, Mehmet Akyüz'ün oyununu bozdu ve Mehmet Akyüz de bundan dolayı etkili olamadı. Hocam teknik direktörlerin bir sistemi olmalı. Bu sistem yani sahanın içinde tabii zaman zaman değişebilir. Ama siz bu başarılı olacak sistemi bu takıma adapte etmeniz gerekiyor. İşte burada bazı hatalar oldu ve Adana Demirspor takımı yani iki hafta arka arkaya baktığınız zaman e, başarısız neticeler aldı ve rakipleri de kendine yetişti. Bakıyorsun bugün ligde de çok sürpriz sonuçlar alıyor. Geçen hafta Altay'a dört gol atan Keçiörengücü bugün kendi sahasında Ümraniye'ye mağlup olup e, Altay ve Adana Demirspor'un geçme şansını kaçırıyor. İşte o açıdan Adana Demirspor takımı toparlanmaz diye bir şey yok. Toparlanabilir. Fakat tekrar o daha önceki o büyük takım havasına, yani büyük oyunculardan kurulu takımın e, daha iyi futbol oynamaya çalışması, netice netice üzerine futbola dönmesi gerekiyor. E, Adana Demirspor da bunları açıkçası beceremedi.
Ben e, şeyi de Cüneyt e, Dumlupınar Hoca sanki böyle o yönetmiyormuş gibi böyle bir hisse kapıldım. Yani sanki böyle ona, onun üzerinde de bir güç, belki yönetim kenardan böyle çok müdahale ediyormuş gibi bir hisse kapıldım. Elinde bir belge, bilgi yok tabii ama bir his olarak söylüyorum. Bir tecrübeli bir teknik direktörün yapmayacağı işler yaptı. İlk kırk beş dakikada dört oyuncu değişikliği birden. Mehmet Akyüz'ü sonra bir daha çıkartmalar falan. Yani dediğin gibi beş forvetle oynamaya kalkmalar. Ee, bir, bir çorba gibi bir oyunu var yani şeyin e, Adana Demirspor'un hiç yakışmıyor bu çaptaki bir takıma, e, bu kariyerdeki futbolculara hiç yakışmayan bir oyun tarzı ben gördüm. Bilmiyorum sen ne dersin? Cüneyt Dumlupınar tartışılmaya herhalde zaten tartışılıyordu. Daha fazla tartışılacaktır.
Hocam ben bir teknik direktörün böyle bir şeye müsaade edeceğini tahmin etmiyorum. Zaten müsaade ediyorsa da e, o teknik direktörün o kulübün başında yeri olmaması gerekiyor. Böyle bir şey varsa. Ben o hisse kapılmadım açıkçası. O yani sizin dediğiniz de doğru olabilir ama e, tek, e, bir üst akıl ona akıl veriyorsa e, Cüneyt Dumlupınar'ın teknik direktörlüğü bitmiştir bana göre. E, çünkü bir teknik direktörün takımın üzerindeki etkisi yüzde yüzdür hocam. Sezon başından itibaren yani bir eksilirse orada teknik direktörlük olmaz. Fakat bakıyoruz işte Cüneyt Dumlupınar tecrübesinde bir teknik direktör de e, böyle fahiş hatalar yapıyor. Burada tamam hocam, teknik direktör hata yaptı, yönetici hata yaptı, hakem hata yaptı. Kardeşim oyuncu hiçbir şey oynamıyor hocam. Yani burada insanın, yani Adana Demirspor taraftarının zoruna giden bu. Oyuncu oyunun şeklini, oyunun gidişatını değiştirecek teknik hamlelerin dışında kendi inisiyatifini de koyar bazen sahaya hocam. Ben Adana Demirspor oyuncularında e, bu coşkuyu, bu e, karakteri göremedim açıkçası ve işte böyle e, Altay takımına karşı e, böyle iki bir, iki bir bile bence e, her ne kadar çok gol pozisyonu olmasa da Altay takımı biraz evvel söyledim, eğer e, dikine çıkışları yapabilseydi bugünkü e, teknik zaaftan dolayı maç daha da farklı bitebilirdi. Yalnız ben bu maçta hakem konusuna değindiniz. Ben oraya değinmek istiyorum. Gerçekten hakemler keyfe keder maç yönetiyorlar hocam. Yani kafalarına göre karar veriyorlar, kafalarına göre offside'ları veriyorlar, kafalarına göre penaltı veriyorlar, kafalarına göre uzatma veriyorlar. Artık bu hocam mecbur oldu. T F F birinci Lig'e V A R sisteminin gelmesi şart. Haklar yeniliyor hocam. Geçen hafta gördük Tuzla Bursa maçında e, Tuzla takımının yüzde bir milyon golü verilmedi. E, bugün bakıyoruz e, ayağa basmalar var, kırmızı kartlar sarı kartlarla geçiştiriliyor. Penaltı itirazı olan pozisyonlar var. E, burada hocam bir puanla takımlar lige çıkıyor ve ligden aşağı düşebiliyorlar. O açıdan kimsenin hakkı yenmemesi için bir an önce V A R sistemine T F F birinci Lig'de geçilmesini ben sağlık veriyorum. En azından son on hafta kritik olarak, çünkü bütün statlarımız müsait V A R sistemine ve T F F Futbol Federasyonu da buradan e, bu sesimizi duyup bir, bir an önce V A R sistemine T F F birinci Lig'de dönmesi gerektiğini düşünüyorum hocam.
Hakemler çok kötü. Yani hakikaten çok kötü hakemler. Yani e,
Maalesef, maalesef.
çok kötüydü. Maalesef çok kötü. Bu e, hakemlerin formsuzluğu ne olacak bilmiyorum. Yani hemen hemen her maçta büyük e, hakem hataları görüyoruz. E, bugün de hakem e, sapır sapır dökülüyordu. Yanlış taç vermeler, yanlış out vermeler, yanlış fauller, yanlış penaltılar, çalınmayanlar, çalınanlar derken e, insan korkuyor çığırından çıkacak maç diye ama neyse ki e, çığırından çıkmadı. Ben bir de şey diyeceğim. E, Altay maçı
Hocam ben bir şey daha eklemek istiyorum bu hakem konusuna. E, artık insan elinden alacağız galiba bu hakemliği. Robotlara döndüreceğiz. Başka çaresi yok. Hocam yani çoğu beceremiyorlar. Bugün işte yani artık acilen bir masa hakeminin de gelmesi gerekiyor. Dakikaları skora göre, takımın büyüklüğüne küçüklüğüne göre uzatma dakikaları belirliyorlar. İşte büyük takım mağlupsa sekiz dakika on dakika, büyük takım galipse üç dakika dört dakika gibi hakemler kafalarına göre uzatma verip e, maçı e, kendi inisiyatiflerine göre yönetiyorlar. Bu dakikaları masa hakemlerine tutturursak e, hiç yani oyunun durduğu pozisyonlarda bile dakikaları durdurabilirsek dışarıya hiçbir dakikayı atmış olmayız basketboldaki gibi. Bunun ben bir an önce düşünülmesini e, e, istiyorum yani açıkçası böyle bir şeyin yapılmasını düşünüyorum ben.
Ya Türkiye'de gerekiyor belki de. Belki dünya liglerinde böyle değildir ama bizde böyle. Ben bir de hani Altay'dan bahsettik biraz önce. Ee, geçen hafta biliyorsunuz Altay e, Keçiören maçında e, Altay baskılı gibi oynadığı dakikalarda Keçiören az önce sizin söylediğiniz gibi dikine e, oynayarak e, Adana Altay defansının ağırlığı, ağırlığından da istifade ederek dört tane gol buldu. Altay bu, bu hafta bunu yapamadı. Marco Paşao'nun ilk dakikalardaki gollerinden sonra e, dikine oyun konusunda Altay'ın etkisiz e, davrandığını gördük. Pek etkili olamadılar gerçekten. O tarz pek forvetleri de yok. Şey de bir de yaşlı bir takım yani Altay e, şeyini de ekonomik kullanmaya çalışıyor sanki futbolcular. Yani doksan dakikayı e, aynı performansla tamamlayabilmek için e, ekonomik e, koşuyorlar gibi geldi bana. E, tabii siz e, sahanın içerisinde neler döndüğünü bir eski futbolcu olarak daha iyi gözlüyorsunuzdur. E, Altay bu şekilde ligi ne kadar daha götürebilir diye bir soru sorayım. Ne dersiniz?
Hocam şimdi Osman Hoca e, takımın sizin de dediğiniz gibi yaşlı ve temposuz olduğunu görünce e, bir anda dörtlü savunmanın önüne beşli bir blok koymuş bugünkü maçta ve Marco'yu en uca göndererek beşli bloğun arkasındaki destekle beraber etkili olmaya çalıştı. E, ve rakibin, yani bugün Altay'ın kazanmasında en büyük etken Adana Demirspor savunması. Yani o, bugün Altay ağam şahım bir futbol oynamadı. Bunu söylemek zorundayız. Yani dediğimiz gibi ağır hücum etti, e, hızlı ataklar yapamadı, e, çok pozisyona giremedi. Yani bu rakibin orta alanda bıraktığı boşluğa rağmen bu boşlukları Altay gerektiği kadar değerlendiremedi. Fakat Osman Hoca zamanla bu problemleri çözecek. Ben bakıyorum bugün mesela e, Kapel yedek, Yekta giriyor, Deniz Kada, yani Altay'da da küçümsenecek bir kadro yok. Ama işte oradan bir karma yapıp Osman Hoca belki değişik sistemlerle şimdilik skor üzerine bir oyun yapısıyla e, birkaç haftayı götürecek ve ondan sonra e, takım rayına oturduğu zaman da hücum futboluna belki tekrar dönebilir. Ama ben Altay'ın e, bu yarışın içerisinde, e, ilk altı yarışın içerisinde sezon sonuna kadar kalacağını düşünüyorum. Çünkü e, Altay takımında gerçekten çok tecrübeli oyuncular var. Yani oyun tutmayı bir kere çok iyi biliyorlar hocam. Yani baktığın zaman bugün e, aralarındaki paslaşmalarla, yön değiştirmelerle, yardımlaşmalarla e, yani bak, vakte oynadılar. E, ve o öyle oynamak zorunda demek ki. Yani hızlı e, Kapel girdikten sonra belki etkili olabilir diye düşündük ama bu sefer de Adana Demirspor'un e, savunma oyuncuları da öne çıkınca iyiden iyiye kendi alanına hapsetti Altay'ı Adana Demirspor. Bu bakımdan çok da tehlikeli olamadılar ama sezonu ben Altay'ın ilk altı içinde büyük ihtimal bitireceğini düşünüyorum.
Yani ben de aynı fikirdeyim çünkü e, beni bu düşünceye iten iki tane oyuncu var. E, birincisi Marco Paşao. Adam tek başına on altı gol attı şu ana kadar. Bir gol makinesi. E, Altay'a mutlaka her maçta e, skor katkısı sağlamaya aday bir golcü. E, Çok önemli bir golcü. E, atanınız var, bir de tutanınız var. Eksikte tutanınız da var şimdi. Sko, e, bu Polonyalı kaleci Skowiak galiba değil mi? O da çok iyi bir kaleci.
Adam, adam. Hocam Mossoro'yu da atlayam-, atlamayalım. Bugün Santifor yanında oynattı onu Osman Hoca ve iki tane çok güzel asist yaptı. Mossoro da bu ligin değerli oyuncularından biri. Yani mazisini biliyoruz. Maziyle oynanmıyor ama e, Mossoro e, konsantre olduğu zaman bu ligde çok iş yapabilecek e, bir oyuncu. Önemli olan Mossoro'yu doğru yerde kullanabilmek ve bugün e, o hürriyeti verdi Osman Hoca Mossoro'ya ve o Mossoro bugün sahanın genelinde çok faydalı işler yaptı ve Mossoro'yu da yabana atmamak gerekir.
Yani yarın oynanacak İstanbul-Samsun karşılaşmasına da sonucuna da bağlı olarak tabii konuşmak lazım. İlk ikiden kimin çıkacağını şu anda bilemiyoruz ama e, hani favori gösterilen Samsunspor ve Giresunspor kopar giderse ben playoff'un e, dört takımından üçünün İstanbul, Adana Demirspor ve Altay olacağını düşünüyorum. Dördüncü iç, içinde e, işte çok sayıda takım mücadele edecek.
Geriden, geriden gelenler mücadele edecek. Bugün mesela birkaç sözle Keçiören Ümraniye maçı için söyleyelim. Yani baktığım zaman Keçiören takımı geçen hafta Altay'a dört gol atmanın moraliyle çıktığı maçta yani beş sıfır altı sıfır yenilme riskiyle karşı karşıya kaldı. Kaleci Metin'in inanılmaz kurtarışları skoru dengede tuttu. İkinci yarı biraz yüklendiler ama e, skoru değiştirecek pozisyonları ve e, golü bulamadılar. Yani bir, bir istikrarsızlık var Keçiören'de. Bir hafta bakıyorsun e, harika bir futbolla deplasmanda farklı bir galibiyet alıyor. Bir haftada kendi sahasında üç dört farklı yenilme riskiyle karşı karşıya. Ümraniye ters bir takım hocam. Yani baktığınız zaman Ümraniye transferlerle ve oynadığı futbolla yani dinamik koşan, e, saldıran bir takım ve e, bugün de Keçiören Gücü'nün deplasmanda hak ederek bir galibiyet aldı. Günün sürprizini de Eskişehirspor yaptı. Yani Eskişehir takımını da tebrik etmek lazım. Yani o genç yirmi yaşı, yaş ortalamasıyla oynayan bir kadroyla Bandırma gibi geçen hafta sükseli İstanbulspor galibiyeti almış Bandırmaspor takımı gibi bir takımı e, kendi sahasında iki bir yenmek çok büyük bir iş. Bir bakıyorsunuz on altı yaşında Buğra'yla otuz altı yaşında e, kaptanları bizim Eyüp Spor'dan gelme kaptanları e, Sezgin, Sezgin bizim baktığımız zaman bugün tek başına müdafaa yaptı hocam. Yani bütün arkadaşlarını konsantre hırsıyla, mücadelesiyle bütün arkadaşlarını e, gaza getirdim derler amiyane tabiriyle. Bütün takımı gaza getirdi. Sezgin ben Eyüp Spor'dan tanıyorum. İlk biz transfer etmiştik onu Eyüp Spor'a, sakat sakat almıştık. O zamandan beri çeşitli takımlarda yıllarca Eskişehir'de top oynadı. Ama ben üzülüyorum. S S S sesleri duydum hocam tribünde. Yani buruklandım açıkçası. Çünkü Eskişehir takımı bugün yedi puanı var. Kurtarma ihtimali yok. Baktığın zaman. Yani böyle bir iki sürpriz galibiyet alacak ama kurtarma ihtimali yok. İnsan Eskişehirspor takımı gibi bir takımın bu durumlara düşmesine üzülüyor. Ben bir an önce Eskişehirspor'un e, düştükten sonra, yani matematiksel olarak düşmedi ama yani kurtarması Çok zor gözüküyor. Bir an önce de ben Eskişehir camiasını toparlanıp üst liglerde oynay- oynamasını e, temenni ediyorum. Bugün oynayan kalecileri mesela ilk defa bir profesyonel maçta oynadı ve Pote'nin son dakikalarda mutlak bir golünü önledi. Yani Eskişehir camiasında cevherler var ama işte kötü yönetimler, bundan evvelki kötü yönetimler takımı buralara getirdi. Bir an önce toparlanırlar diye düşünüyorum. Bu haftanın sürprizli başladı hocam. Yani yarın da sürprizler olabilir, pazar günü de sürprizler olabilir. E, T F F birinci lig böyle bir lig hocam.
Evet, her türlü sürprize açık bir lig. Bakalım hafta içinde başka sürprizler olacak mı? Bu arada Ümraniye bu formunu korursa ilk altıyı da zorlar mı diye bakacağız tabii. Ee, yine Bursaspor da ilk altı potasına girme şansı hala var gibi gözüküyor.
Hocam, hocam size bir tavsiye hocam. Samsunspor'a bir tavsiye. E, şeye itiraz, maça itiraz etmeyin, berabere tescil edesin hocam. Ne olur ne olmaz, hiç belli olmaz hocam. Çünkü Ümraniye çok formda. Yani Ümraniye Samsun'un spor maçı İstanbul'da oynamadığı için her şey açık. Yarın o bir puanı aramayın diye düşünüyorum ben. <laughs> İnşallah aramazsınız.
Bilemiyoruz tabii ama itiraz yapıldı. Bakalım federasyon ne cevap verecek.
Mutlaka, mutlaka. Ben, ben espri olarak söylüyorum. Neyse kural o uygulanacak.
Ama, ama Ümraniyespor'u takdir etmek lazım. İkinci devre yaptığı çıkışla. E, playoff yarışında e, büyük, yani ismi çok büyük olan Altay, Adana Demirspor gibi e, camiaların yanı sıra e, alttan da hani orta sıralardan da atak halinde olan takımların şansının olabileceği gözüküyor ve yarışın ilk altı yarışının çok çekişmeli geçeceği anlaşılıyor.
İşte bugün Bandırma takımı mesela, yani Eskişehir maçlarına baktığımız zaman biz e, garanti rakipleri kazanır diye düşünüyorduk. E, yanılıyoruz yani, böyle düşündüğümüz için yanılıyor. Yanılttı bizi Eskişehir. Yanılsın tabii, güzel bir şey. Ama bugün Bandırma takımı da geçen haftaki oyunun e, yani yüzde onunu bile oynamadı hocam baktığınız zaman. Siz camia sizin arkanızda bir playoff potasına girmişsiniz. Üsttekiler e, puan kaybediyor. Onlara yetişme ihtimaliniz var. E, bu maçı böyle oynamamanız gerekiyor. Yani Bandırma, Bandırma Spor takımı mutlaka buradan üç puan çıkartmalıydı. Fakat bugün bu üç puanı çıkartacak futbol oynamadılar açıkçası.
Acaba, acaba Eskişehir'i küçümsemiş olabilirler mi? Konsantre mi olamaz?
Ben de öyle düşünüyorum hocam. Ya ama futbolda böyle bir şey yok hocam. E, her rakip ciddidir hocam. Yani her rakip ciddidir. Her rakibi ciddiye almak zorundasın. Genç çocuklar koştular, mücadele ettiler. Kaleci bir iki kritik kurtarış yaptı. Bir top direkten döndü. Kaçan goller oldu. İşte maç böyle. Dakikalar geçtikçe Eskişehirspor ümitlendi ve sonunda da hak ettiği bir galibiyet diyorum ben. Çünkü Bandırmaspor takımı sahada hiç konsantre değildi.
Buradan tabii çıkar, ders çıkarması gereken başka takımlar da var. Mesela yarın Giresunspor Ankaraspor'la oynayacak. Küçümserse Ankaraspor'u puan tablosundaki yerine bak, bakarak e, beklenmedik bir sonuç alabilir. Aynı şey Samsunspor için de geçerli. Çarşamba günü Samsunspor Eskişehirspor maçı var. E, Eskişehirspor'u küçümsemeye kalkarsanız ceza e, cezalandırabilir sizi. Dikkatli olmaları gerekir. Evet e, değerli hocam e, son sözlerini alalım. Bugünkü yayını da kapatalım.
Hocam en tehlikeli rakip küçük, küçümsediğin rakiptir. Futbolda e, böyle yani biz ne yani elli yıldır futbolun içerisindeyiz. Ne maçlar oynadık ne maçlar seyrettik. Onun için her takımı ciddiye alıp saygı göstermek zorundasınız. E, tabii yani şampiyonluğa oynayan takımların taraftarı da e, futbolcularından ve yöneticilerinden bu ciddiyeti bekliyorlar. Ben de o ciddiyette oynayacaklarını tahmin ediyorum ve bütün takımlara başarılar diliyorum tekrar.
Evet, e, sevgili Özcan Purdi'ye çok e, teşekkür ediyoruz. Bugün e, gerçekten yine e, değerli yorumlarıyla hem e, Adana Demirspor Altay maçını hem de T F F birinci Lig'deki son e, tabloyu, ağzımız alışmış T F F birinci Lig diyoruz, Spor Toto birinci Lig dememiz lazım. E,
Olsun, önemli, önemli değil hocam.
son tabloyu çok güzel özetledi bize. Yine tecrübesinden istifade ettik. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Bizi izleyenlere de teşekkür ediyoruz. E, bizi izleyen herkese tabii e, Altay taraftarları, Adana Demirspor taraftarları ve diğer takımların taraftarları, e, biz e, kanalımız hepinize e, eşit mesafede gördüğünü söyleyen bir kanal olarak, futbolu sevenlerin ve bilenlerin kanalı olarak hizmet vermeye çalışıyor. E, bizi izleyen herkese teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olanlara teşekkür ediyoruz. E, ve e, bir sonraki e, programımızda yine futbolu konuşacağız. E, sevgili Özcan Purde ile de konuşacağız. Mehmet Yılmaz'la konuşacağız. Ee, Özcan Pehlivanoğlu ile konuşacağız. Ee, işte e, Murat Uzun'la da konuşacağız. Bütün takımlarımızı konuşuyoruz. Altay'ı, Adana Demirspor'u, e, Giresunspor'u, Samsunspor'u, Bursaspor'u, e, bütün akla gelen e, T F F birinci Lig'in tüm takımlarını e, bu kanalda bulabilirsiniz. E, bizi izleyen herkese teşekkür ederek bugünkü yayını kapatıyorum. Hocam görüşmek
Hayırlı, hayırlı akşamlar. İyi akşamlar. Görüşmek üzere.